Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Evet arkadaşlar, gene bugün bir P U B G videosuna beraber karşınızdayım. <coughs> Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada inşallah güzel. Ee, evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Derken ne için? <coughs> Pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve en önemlisi de yorum yapmayı unutmayın. Ne önemlisi ya? Kanalıma like atmayı, yorum yapmayı. Sezon ne diyor? Bu sezon yeni sezon sekiz saat yirmi sekiz dört oradan saat gece dörtte başlayacakmış arkadaşlar yeni sezon. Onu diyeyim. sekiz saat bir şey. İşte dört gibi başlar. Yeni sezon acaba ne, yeni sezon üstünü çok merak ettim. <coughs> Çok pardon arkadaşlar, boğazım gıcık yaptı. Normal. Şöyle bir bir ama arkadaşlar bu arada e, telefona bir şey oldu, ne oldu hiçbir bilgim yok. E, şey geldi, bug gibi bir şey var. O yüzden de ikide bir reklam gelecek. Ben bunun için sizden özür dilerim. En kısa sürede bun, bunun için uğraşıp düzeltmeye çalışacağım. Pardon, sesi yok. Ben sesini açayım. Hadi. Toz bulutu. Alacağım oğlum onu zaten.
Almama gerek kalmadı. Tamam.
We will be taking off soon.
Derken bu fırtına da zor.
Be prepared.
Her zaman bir fırtına halinde olacak. Arkadaşlar bu arada e, Mirado nerede? Mirado bu yeni gelen yer. Mirado bu yukarıda bir yerde diyorlardı. Neyse. Diyebiliriz. <coughs> Arkadaşlar buraya toz fırtınası gelirse genellikle yapmanız gereken burada böyle gördüğünüz gibi haritaya bakarak oynamak olacaktır yani. Hiçbir şey göremiyorum. Hı, gördüm. Nereye indim ben? Ha. Ha. Çok kötü bir bug var. Aman pardon, bug dedim. Fırt ya. Evet arkadaşlar, bu videom böyle gördüğünüz gibi için içinde olacak. İkide bir reklam gelecek. Bunun için gerçekten ve gerçekten özür dilerim. Win doksan dört. Bu arada bu Win doksan dört dürbün geldi ve benim bunu bulmam ilk şeyim. Derken bir Win doksan dört daha konuşamıyorum. Neyse, Win'in mermisini harcamaya. Gerçekten uzak, uzak yere vermiş. Ya. Ama arkadaşlar kendime yeni bir telefon alacağım. O zaman ben çekebilirim. Yani inşallah bir sıkıntı sorun çıkmazsa o zaman daha rahat bir şekilde çekerim. Derken şu taraftan bir ateş sesi geldi. Ama boş ver. Umurumda değil. Şu kim acaba?
Bu arada gördüğünüz gibi buradan sonra buralardan alacağız genelde. İşte enerji içeceği, şuyu buyu. Şaka yaptım. Neyse boş ver. Tam burayı keseceğim. Boş ver, burayı.
Search for vehicles.
Araç var mı bakalım. Bakalım babuş. Kendi telefonumu inşallah kısa bir sürede alırım. Bu arada bu çektiğin senin telefonun mu derseniz hayır, bu çektiğim annemin telefonu. Bu arada hepiniz Ramazan ayı mübarek, kutlu, mutlu olsun.
Fall back to safe zone.
Bir an önce güvenli bölgeye. Tabi önümüzü görebilir dersek. Dört numaraya atıyorlar. Bilmem ki de bottur. Ya. Reklam başlatma ya. Haydi.
Fall back to safe zone.
Hiçbir şey gözükmüyor. Bari kısa bir süreliğine hadi.
Fall back to safe zone.
Ya da hafifle. Ne olur. Ne olur. iki numara geliyor. üç numara altında boş ver. Ama üç numara dedim, dört numara. Boş. Ee, buna Win doksan dört tasarım. Bir de ben ona bakacağım. Neyse Win doksan dört'e dürbün gelmesi bayağı bir iyi olacak. Herkes için.
Höst kudurdu. Manyak. Şunun mermi. Uf, boğazım Çok şuna bakar mısın? Al yine ilerle. Neyse kadar bir de yoluma. Yoluma ne ya? Üf, vallahi konuşmayı unuttum. Okula gitti gitti. Yoruma plakaları yazalım. Nasıl lan? O kadar yüksekten düşünmüş olmalı. Derken diye. Alan da bizi yatıracak. Gene dondu. Reklam yine de seni de beş elli altı yok. Boşver.
Fall back to safe zone. Fall back to safe zone.
Salak ile. Aman neyse. Hile mi lan bunlar? Yoksa gittiler hemen. Wow. Neyse. Hadi koş. Allah koşun. Evet.
Buradan fulle. Bu arada ben hiç toz bulutu gelmemişti. Neyse bu da şansı. Ben gece modunun gelmesini istiyorum. Senelerdir oynuyorum P U B G, hiç gece modu gelmedi bana. Şimdi ya başta şimdi şimdi burada birinci olması da zor. İki numara nereye gidiyor? Neyse alana yaklaştık. Bir bekleyin. Evet arkadaşlar. Hemen bir oradan şey yapmam lazım. Demin zaten saniyelik bir işte hemen durdurdum, geri açtım. Eğer bana inanmıyorsanız gördüğünüz gibi şurada bir metre var. Oraya bakarak da anlayabilirsiniz. Bizimkilere mi atıyor bu? Yok ya. Neyse bekle. Nereden gördünüz anlamadım ya. Koş. Koş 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 koş. Bana bir şey bırakmamışlardır ki. Bir tane bir şey. O ne?
Help!
Yahu.
Help!
Aman boş ver ölürler olsunlar. Derken gene mi alan uzak?
Kötü geldi ya. Bunda mıydı lan sıkar? Şunu al. Aa, mermi yok ama neyse. Ödüller sözler kötü zaten. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada platin beş olduk. Görüşürüz. Bay bay.